Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle az kişinin bilmediği ekran kartının modeline bakmak, rengine bakmak, onları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar DXDiag yazıyoruz buradan. Ekran kartınızın modeline bakmak için veya işletim sisteminize. Direkt DirectX 12 disk belleği dosyası falan burada kullanıldığını görüyorsunuz. Bellek RAM'ınızı falan görüyorsunuz. CPU'nuzu görüyorsunuz. Ekrana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Nvidia GeForce bakın. GT 420. Aşağı indiğinizde paylaşılan bellek 4 GB. Yaklaşık top bellek ise 5 GB. Şimdi buradan arkadaşlar monitör yazarak bağlı bir monitöre yenile veya genişlete tıklıyorsunuz. Monitörünüzün kaç bit olduğunu veya kaç Hz'si olduğunu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Masaüstü çözünürlüğü, etkin sinyal çözünürlüğü, yenileme hızı, bit derinliği, renk biçimi, renk alanı. Buradan da sizinki en fazla kaçsa onu seçin. Buradan iki kablolu bağlayabiliyorsunuz. Bende tek monitör var. Arkadaşlar çoğu kişi şöyle yapıyor. Buradan ekran alıntısı aracına tıklıyor. Buradan yani gidiyor böyle seçiyor. Bunun kolay yolu arkadaşlar, Windows Shift ve S tuşunu aynı anda basmak. Yani buradan böyle çekebiliyorsunuz. Ekran dondu tabi. Arkadaşlar ondan sonra buraya giriyorsunuz. Tarayıcınıza giriyorsunuz. Buraya Nvidia yükle yazıyorsunuz. Sonra sürücüleri yükle Nvidia yazıyorsunuz. Arkadaşlar burada otomatik cihaz belirleye tıklıyorsunuz. Siz Java yükleyin. Hatta bunun dediğinden buraya tıklayarak Java'yı indirebilirsiniz. Buradan veya eski sürümünüz varsa beta eski sürücüleri arayabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. GeForce RTX 30 serisi. Mesela 400 milyon serisi. Böyle de sürücüyü yükleyerek ve her günde sürücüyü güncelleştirerek bilgisayarınıza bir performans sağlayacak. Arkadaşlar ondan sonra şimdi şuraya dosya gezginine giriyorsunuz. Bu bilgisayar diyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Buradan gelişmiş sistem ayarı diyorsunuz. Şimdi buradan ayarlar diyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgisayarım için en iyi olan Windows seçsin yazıyor. En iyi performans için ayarlayın şimdi bunu. Şimdi yazı tipleri falan değişti. Burada simgeler yerine küçük resimleri göster. Bir de ekran yazı tip kenarlarını düzelt yapıyorsunuz. Yani Böyle hem FPS faydasından güzel oluyor. Ve yani daha iyi oldu. Zaten ekran yazı tiplerini de değiştirdik. Arkadaşlar son olarak şunu söyleyeyim. Buradan kişiselleştir diyorsunuz. Buradan yüksek karşılıklık ayarına tıklıyorsunuz. Arkadaşlar yüksek karşılık ayarını açtığınızda arkadaşlar bunu açtığınızda bilgisayarınızın görüntü kaliteleri falan düşüyor ama FPS'inizi güzel şekilde arttırıyor. Ben çok oyun oynamadığım için bunu kullanmıyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.